Evin direği, gözüm bebeği, nasıl beklerim bunca seneyi? Hasretle yanar ana yüreği, asker mi oldun geli Bolu'ya? Hasretle yanar ana yüreği, asker mi oldun Sivas eline? Oy askerime, oy esmerime, vay anan öyle, vay vay 41'liye. Oy askerime, oy esmerime, vay anan öyle, vay vay 41'liye.
Oy askerime, oy esmerime, vay anan öyle, vay vay 41'liye. Oy askerime, oy esmerime, vay anan öyle, vay vay 41'liye.
Askere gider elinde tüfek, mektubun bekler dayanmaz yürek. Helal olsun sana verdiğim emek, asker mi oldun İzmir eline? Helal olsun sana verdiğim emek, asker mi oldun Mardin eline? Oy askerime, oy esmerime, vay anam öyle, vay vay 41'liye. Oy askerime, oy esmerime, vay anam öyle, vay vay 41'liye.
Oy askerime, oy esmerime, vay anan öyle, vay vay 41'liye. Oy askerime, oy esmerime, vay anan öyle, vay vay 41'liye.
Oy askerime, oy esmerime, vay anan öyle, vay vay 41'liye, oy askerime. Sağ ol.
Hoş geldin, ağzına sağlık.
Hoş bulduk. Vallahi çok özledim ben de sizleri.
Biz de seni çok özledik.
Evet.
Ay çok komik. Burada ayak uydurmaya çalışıyoruz.
Vallahi.
Semahat ablayı bir sağa bir sola çekiyoruz <laughs> Günay'la.
<laughs> Öyle mi?
Ama güzel oynadık, güzel oynadık.
Evet. Evet, çok güzel oynadın.
Evet, güzel oynadık.
Elinize.
Enerjimizi attık.
Aynen öyle.
Şimdi herkes tekrar mutfağına geçsin.
Evet.
Ben de Güler ablayla öne geçeyim.
Hadi bakalım. Evet, hadi bakalım tekrar.
Senin şu güzel kostümünü bir göreyim.
Ay evet.
Bu nasıl bir portakal rengi ya sen?
Vallahi oranj böyle dedik, böyle cıvıl cıvıl olsun.
Ne güzel buluyorsun bunları. Ver elini, döndüreceğim şöyle. Hanımefendi çok güzel olmuşsunuz.
Aa. <laughs> Teşekkür ediyorum.
Vallahi parlıyorsunuz.
Sağ ol, sağ ol.
Evet, mutfak bahanede.